Herkese merhaba, Neslihan Ergin ben, 39 yaşındayım. Bir tane kızım var, evliyim. Bir satış organizasyonu yönetiyorum. Satış ve pazarlama organizasyonu yönetiyorum. Çok yoğun bir hayatım varken kanserle tanışma hikayem en yoğun zamanımda gerçekleşti. Kitle hissetmemle birlikte hemen doktora gittim, hiç vakit kaybetmedim. Ve arkasından devam eden süreçte ameliyat olmam gerektiği ve bununla birlikte de sürece başlangıç olmuş oldu. Ameliyat oldum. 27 Şubat 2020'de kitleyi hissettim. 14 Nisan 2020'de pandeminin tam başladığı zaman ameliyat oldum. Ameliyattan sonra kemoterapi süreci başladı. Ve ortalama bir yıl kadar sürdü. Tabii ki zorlu bir süreçti, kolay bir süreç değil ama ben kendime çok inandım. Doktorlarımıza, hemşirelerimize ve hastaneye gerçekten güvendim. Bu anlamda iyi ki buradayım, iyi ki tedavimi burada devam ettirmişim. Erken teşhisin faydasını çok fazla gördüm. Çünkü vakit kaybetmeden doktora gittim ben. İyi ki de öyle yapmışım. Çünkü bazen geç kalmak çok daha farklı sonuçlara sebep olabiliyor, sonuçlar doğurabiliyor. O yüzden erken teşhis mutlaka çok çok önemli. Buna lütfen önem gösterelim, değer verelim. Zaman kaybetmeyelim. Pandemi de olsa tetkiklerimizi, tahlillerimizi yaptıralım ve geç kalmayalım. Devam eden süreçte kemoterapilerim bitti. Artık ben hastalığımı yendim ve hayata en güzel şekliyle kaldığım yerden daha farkında olarak devam ediyorum. Bizler başardık. Birçok arkadaşım gibi ben de başardım ve başarmak insanın içinden ve gerçekten inandığı zaman oluyor. Ve tabii ki hastane, hemşireler, doktorlar bunlar çok çok önemli. O yüzden iyi ki buradayım. İyi ki ben bu hastanede tedavimi olmuşum. Herkese kalıcı şifalar diliyorum.
Kent Onkoloji Merkezi.